Adım adım ekspertizden merhaba değerli arkadaşlar. Aracımız Mercedes C iki yüz. Aracımızın sol ön kapısı mikron değerlerimiz üç yüz ila beş yüz mikron. Görüntüde kordon altı boyalı olarak tespitimizi yaptık. İlk etapta görmüş olduğumuz bu. Genel mikron değerlerine baktığımızda sol kapılar üç yüz ila beş yüz mikron, sağ kapılar seksen doksan mikron aralığında. Şimdi kapımızın civatalarını kontrol ediyoruz. dört adet civatası sökülmüş, takılmış. Netice itibariyle sökülüp takılıp boyanması gayet tabi normal. Çünkü ustalarımızın son zamanlarda en çok tercih ettiği ve en temiz olduğuna inandığımız boyama yöntemi sökülüp takılıp boyanması. Peki burada şöyle bir şey düşünebilir miyiz? Sökülüp takılması bir tarafa, araçta lokal boya olarak değerlendirilebilir mi? Evet, ilk etapta bu şekilde değerlendirilebilir. Çünkü ilk görüşte baktığımızda bize de bu şekilde yansıdı. Şimdi kontrollerimizi biraz daha derinleştiriyoruz. Aracımızın sol ön kapısının sökülüp takılmasından e, mütevellit diyelim. Seri numaralarında okuma ihtiyacı duyuyoruz ve seri numaralarında da görüyoruz ki aracın sol ön kapısı değişmiş ama lokal boyalı olarak görünmesi istenmiş.